Şimdi hiçbir risk almadan sanal parayla biraz pratik yapmaya ve kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? Ücretsiz demo hesabınızı hemen oluşturun. Forex'in kolaylığını ve karlılığını Türkiye'nin en iyi Forex aracı kurumu Forex TR ile keşfedin.
Büyük Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Bu arada arkadaşlar 20.000 aboneye ulaşmışız. Birlikte kendimizi geliştirerek büyümeye devam ediyoruz. Sizlerin yorumlarına cevap vermeye çalışıyorum. Soru hariç ama arkadaşlar bunu ısrarla bazı arkadaşlar söylüyorlar. Soru sorduğunuz zaman bu sorulara ben cevap verdiğim zaman her insan aynı şekilde düşünmediği için farklı yorumlamalara sebep oluyor. Bu da yönlendirici etkisi olduğu için sorulara cevap vermekten kaçınıyorum ama bir sonraki videoda hemen hepsine değinmeye çalışıyorum. Öncelikle bugüne bakalım. Bugün çok kritik bir gündü bizim için. Dün beklediğimiz 505-510 TL bandına bir iğne gelirse çok güzel bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkabileceğini özellikle gram altın için konuştuk ve bu fiyatlama geldi. Dolardaki gevşeme de bunu tetikledi ve çok güzel bir alım fırsatı olarak karşımıza çıktı. Değerlendirebilen, değerlendiren arkadaşlar için güzeldi. Fiyatların daha da aşağıya gitmeyeceğini, buralardan dönmesinin muhtemel olduğunu akşama kadar tweetlerle sizlerle destek olmaya çalıştım. Hemen her saat tweet atmaya çalıştım. YouTube'dan topluluk sekmesinden mesajlar yayınladım ki bu şekilde saati bekledik. ABD enflasyon verileri açıklandı. Bu veriler bizlere gösterdi ki 13 yıl sonra ilk defa Amerika'da %5'lik bir enflasyon görüldü. Bunu ben günlerdir, aylardır anlatmaya çalışıyorum. Para bastılar, hunharca para dağıttılar, para saçtılar. Bunları toplamak kolay olmayacak. Diğer yandan faizleri arttıramıyorlar. Pandeminin etkileri var. Borsaların çökmesi gündeme gelebilir. Bu yüzden bu işler öyle kolay değil arkadaşlar. Altın bir günde iki günde bitecek gidecek diyenlere inat, ben hala buradayım. Yayınlarıma devam ediyorum. Ve bunun somut örneğine buradan bakalım. Bugün Avrupa Merkez Bankası tarafında faiz toplantısı vardı. Faizleri sabit tuttular. Önümüzdeki günlerde FED toplantısı olacak. Amerika Merkez Bankası'nın faiz toplantısı olacak. Yine Amerika'nın faizleri sabit tutmasını, Fed'in faizleri sabit tutmasını bekliyorum ve böylelikle altın ons tarafında yaşanacak yukarı yönlü sıçramalar bizleri gram altın tarafında yukarıya, yukarı yönlü atakları gösterecektir. Dün ne konuştuk arkadaşlar? Aşağı düşüşlerde iğne mumu şeklinde kalır ve tekrar 1880 dolar üzerinde. Bakın bu kapanışların hepsinde aşağıya iğne olsa bile 4 saatlik kapanışlar aşağıda gelmemiş. Tekrar yukarıda tutunarak yukarıya yönünü çevirmiş. Siz bu videoyu izlerken ABD piyasaları açılmış olacak ve altın ons tarafında ciddi hareketlenmeler yine tetik haber geldiği için devam edecektir mutlaka. Önümüzdeki günlerde toplantılar devam edecek arkadaşlar. Fed'in faizleri özellikle sabit tutmasıyla birlikte 1940-1950 bandına sert bir şekilde gitmeyi ben beklerim. Tabii ki piyasada bunu ister, bunu görmek ister. Altın ons fiyatları da buralara gitmek isteyecektir. Çünkü faizlerin sabit tutulduğu bir ortamda bu hareketlilik gayet doğal olacaktır. Bu da gram altın TL tarafına yansıması olumlu olacaktır. Gram altını uzun zamandır elinde tutan arkadaşlar için güzel fiyatların, güzel karların gelmesine sebep olacaktır. Dediğim gibi bu hareketler normal arkadaşlar. Buralardaki silkelemeler çok doğal. Fiyatlar 530 lira bandına yanaştığı zaman hep söyledim ki almayın arkadaşlar. Düşüş mutlaka gelecektir. Bu düşüşleri değerlendirirsiniz. 530 liradan almayıp da 510 liradan bugün alan arkadaşı alırken 20 TL kazandırmış durumdayız. Her zaman söylüyorum, bu analizler %100 doğruluğu yoktur arkadaşlar. %100 doğruluğu olan hiçbir tahmin olamaz zaten. Zarar etmeyelim, insanlar zarar etmesin diye elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İnsanları aşırı yönlendirmekten çekiniyorum. İnsanları zarara teşvik etmekten kaçınıyorum. Fiyatımızı, hedefimizi koyduk. 550 lira bandı dedik ama 550 TL gelecek diye de 525'ten almayın diye her gün videomda söyledim. Düşüşlerin bittiğini söylemek doğru olur mu? Orası ayrı bir mevzu arkadaşlar. Mesela baktığımız zaman dolar tarafında bugün gevşemeler var. Oraya ayrı değineceğim. Altın ons yukarıya yönünü çevirdi. FED toplantısında daha da yukarıya gitmesini bekleriz. Ama dolar tarafında özellikle Cumhurbaşkanı Biden görüşmeleri, bugün yine altın bulundu diye haberler yapılmaya başlandı. Bu fiyatları yükseltecek bir haberdir genel olarak ama dolar içinde bir şeylerin hazırlığı yapılıyor. Burayı da atlamamak lazım. Tabi dolar kaynaklı bir 30 kuruş çekilmede burada tekrar fiyatlar aşağı yukarı yapabilir ama altın, gram altın için hedefimiz net arkadaşlar. İlk hedefimiz 550 lira bandına. Emin adımlarla mutlaka gideceğiz. Alınacak kararlar dünyanın neresinde olursa olsun, Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'de faizler sabit tutulacaktır. Faiz artırımına şu an için gitmek doğru bir karar olmayacaktır. Bu da enflasyon çılgınlığıyla birlikte gram altın ve gümüş tarafında çok güzel kazanımlar elde ettirecektir. Dolara bakalım arkadaşlar. Dolar tarafında özellikle aşağı bir kırılım geldi. 8,5 liranın altında kaldı arkadaşlar fiyatlar ve 4 saatlik kapanışta da bunu gördük. İkinci bir kapanışta gelirse 8.30 bandına gitmesi çok doğal bir hareket olacaktır. 8.20-8.30 bandında dolar kurunun fiyatlaması mümkün olacaktır. Dedim ya, haberler yapılmaya başlandı. Altın rezervi bulundu. Burada dolar tarafında Merkez Bankası'nın ciddi bir müdahalesi olacaktır. Ve özellikle baktığımızda tahvil faizlerinde de düşüşleri biliyoruz arkadaşlar. 1.60-1.70 seviyelerinden 1.50 seviyelerinin altına kadar gevşedi. Bu da tabii ki dolar tarafını baskılamamızı dolar TL'ye olumlu yansıdı. Dolar TL'deki fiyat düşüşlerinde normal olarak görüyorum.
Dolar TL burada ikinci 4 saatlik kapanışı yaparsa arkadaşlar belirttiğim gibi 8.28-30 bandına küçük iğnelerle küçük hareketlerle gelip tekrar yukarıya sert ataklar yapmasını ben beklerim. Bazı arkadaşlar FED faizleri ya arttırırsa hocam diyor. FED faizleri arttıracak olursa arkadaşlar bu sefer dolar sert bir şekilde 8.80 lira bandına gideceği için gram altının fiyatları 3 aşağı 5 yukarı yine aynı olacaktır. Fazla zarar ettirmez ama kar kaçırmak istemiyorsanız gram altında özellikle güzel yerden alanlar hedeflerine gitmeli, hedeflerine odaklanmalı. Ben hala iddia ediyorum ki bu dünyadaki enflasyon çılgınlığına rağmen bugünkü bulunan fiyatlar hala ucuz, hala fiyatlar gerektiği seviyelere kadar çıkmış değil. Şişti diyorlar, şöyle diyorlar, böyle diyorlar ama arkadaşlar bence şişme yok, fiyatlar gayet ucuz yani. Daha da fiyatların yükselmesi çok normal ve olağan olacaktır. Gümüş tarafına baktığımız zaman dünkü video yayında arkadaşlar 7,5 lira seviyesine değecektir. Hatta aşağısına bir gevşeme olursa bile gümüş değerlendirilebilir diye bir açıklamam var. Dünkü videoyu açarsanız. Bugün bu fiyatlar görülmüş. Burada adam diyor ki 7.80'den almak isteyen birçok arkadaşımız vardı. Yorumlarda yazdılar hocam buradan alıyorum, aldım, alacağım. Arkadaşlar almayın, bekleyin, sabredin. Önümüzde farklı toplantılar var. ABD'de, Türkiye'de, Avrupa Merkez Bankası enflasyon verileri var, işsizlik oranları var. Ya bunların hepsini harmanladığımız zaman 7,5 lira seviyesinin aşağısında fiyatlamalar olacaktır. Buralardan değerlendirmek mantıklı olur dedik. Ons taraflarındaki yükselişlerle birlikte özellikle FED toplantısına odaklanmış durumdayız arkadaşlar. FED toplantısına kadar 7,5 lira seviyesi aşağısı bölgeler değerlendirilebilir bölge olarak karşımıza çıkıyor. 7,5 lira seviyesinin üzerine FED toplantısıyla birlikte çıktığında 8,5 lira seviyesine kadar yükselişler, sert ataklar olabilir. Tabi bu gümüş fiyatlarında fiyatlar altına göre daha da ucuz kaldığından hep bahsediyorum. Mutlaka ulaşması gereken yere ulaşacaktır. Tabi bu daha çok altın ons kaynaklı, özür diliyorum, gümüş ons kaynaklı bir yükseliş olacaktır. Gümüşün bu yükselişi hep altın tarafını takip ettiğimiz için arkadaşlar dilim, gönlüm hep altın tarafında altın söylüyor. Bunu takipçilerim daha iyi biliyorlar. Zaten profil fotoğrafımdan da belli altın tarafında altın yatırımcısının gözdesi olduğumuz. Ama gümüş, bitcoin, dolar tarafında da tabii ki söylediklerimizin gün ve haftalar içerisinde ne derece doğru olduğu ortaya çıkıyor. İştir kişinin aynası lafına bakılmaz diyorum arkadaşlar. Paylaşımlarıma ben devam ediyorum. Sizlerin desteğiyle Dedelus ailesi daha güzel yerlere geliyor. Umarım daha da güzel yerlere geleceğiz. Özellikle Twitter tarafında takip etmeyen arkadaşlar için Twitter linkimi bırakıyorum. Oradan anlık etkileşimde bulunuyoruz arkadaşlar. Mutlaka hepinizi Twitter'da bekliyorum. Sabit yoruma bırakacağım arkadaşlar Twitter linkini. Hoşça kalın, selametle kalın arkadaşlar.